Trend Medya için hazırladığımız Siyaset Meydanı programından herkese iyi günler. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayında karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, bugün Cumhuriyet Halk Partisi Arguvan İlçe Başkanı Sayın Ekber Aslantürk canlı yayında konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Başkan, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim. Öncelikle bizleri yayınınıza davet ettiğiniz için Trend Medya ve emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler.
Çok teşekkür ederim ama arkadaşlara bir söyleyeyim. Sayın Başkan'ı göremiyorum. Ben de görüntüde bir sıkıntı mı var? Yayında mı bir sıkıntı var? Ee, Baha'cığım, yönetmen arkadaşımız Baha Erten bir kontrol etsin ne olur. Baha, bir sıkıntı varsa da e, onu çözmeye çalışalım. Şu anda yayında normal miyiz bilemedim. O yüzden de ne kadar devam edebileceğim konusunda çok emin değilim. Ee, bana yardımcı olursan ben de bu arada gündeme ilişkin biraz bilgi vereyim. Sayın Başkan, siz beni duyuyorsunuz muhtemelen. Bir dakika.
Evet, evet.
Ha, tamam, problem yok diye mesaj aldım arkadaşlardan, devam edelim ama ben Sayın Başkan'ın görüntüsü, evet görüntüsü yok. Sayın Başkan, telefonunuzda e, bir sıkıntı mı var? Sizin görüntünüz yok.
Ben görebiliyorum ama.
Öyle mi? Siz beni görüyorsunuz ama ha, tamam, peki sizin yayında görüntünüz varmış. E, o zaman çok önemli değil, ben e, göremiyorum, çok sorun değil. Peki şöyle yapalım Sayın Başkan, e, şimdi e, biraz sizi tanıyarak başlamama müsaade eder misiniz acaba? E, ne zamandır siyasetin içindesiniz?
Evet.
E, siyaset bilinciniz nasıl şekillendi? E, biraz bunları dinlemek istiyorum sizden.
İsmim Ekber Aslantürk, bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluyum. Malatya Arguvan ilçesinde ikamet etmekteyim. Ee, öğrenim, öğrenimimi Arguvan merkezde e, tamamladım. Şey, partiye bin dokuz yüz doksan beş yılında üye oldum. iki bin on iki bin on dört arası belediye meclis üyeliği yaptım.
Hı hı.
iki bin yirmi Ocak ayında e, ilçe başkanı olarak seçildim.
Peki.
Ondan sonraki işlerimizde e, kadın kollarımızı seçtik, gençlik kollarımızı seçtik. E, işte böyle devam ediyoruz şu anda. Pandemiden dolayı e, köy köy geziyoruz uzaktan.
Geziyor musunuz? Gezebiliyor musunuz Sayın Başkan?
Evet, geziyoruz. E, yaşlı insanlarımızla görüşüyoruz.
Ha.
Siz e, bazılarının e, ilçemize altmış beşlik aylığı derler burada. Onu almak için gelenlere siz gelmeyin, biz sizin paranızı da getiririz, e, zebzenizi de getiririz, ekmeğini de getiririz.
Ay.
Bunu da gönüllü olan arkadaşlarımızla beraber iş dağılımı yaparak bunları e, halkımıza ulaştırdık.
Ha. Ay, ne güzel.
E, Arguvan'ımızın e, nüfusu yedi bin üç yüz otuz beştir. kırk altı mahallesi var, yetmiş üç mezrası vardır.
Bunların hepsine de birebir kavuşabiliyoruz. Burada okuma oranı yüzde seksen beş nokta üçtür. Okur yazar.
Aa, şahane. Çok iyi.
Evet.
Çok iyi. Sizin de okuma oranınız yüksek. Tunceli kadar yüksek neredeyse. doksan üç falan onların da galiba, değil mi?
Evet, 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 evet.
Evet.
Evet,
Malatya'dan önemli iş adamları falan da çıkmıştır. Yani Türkiye'de hem siyasiler hem iş adamları, çok önemli isimler var değil mi Malatyalı olan?
evet.
Peki.
Vardır orada iş adamlarımız var.
Var.
Burada çok çalışkan, çok çalışkan, çok becerikli bir belediye başkanımız var. Vizyonu geniş, vizyonu geniş.
Öyle mi?
Arguvan'ın çehresini beş yıl içinde değiştirdi.
Çok şahane.
Arguvan'ımız çok geri gitmişti, çok gerideydi. Ee, organizeli bir şekilde çalışarak kültür evi inşasında bulundu. Ataköy Belediye Başkanımız e, İlgezdi'ye de teşekkür ederiz buradaki yatırımlarından dolayı. E, burada elli yataklı, yüz elli yataklı bir e, otel yaptı. Restorantımız var, Türk evimiz var.
Ne güzel.
Yani gelen insanımızı burada ağırlayabiliriz. Yani dışarıda kalma gibi bir şey olamaz. Ha burada yine ha burada yine aynı anda e, yine belediye başkanımızın katkısıyla bulgur değirmeni.
Ne güzel.
E, bunu da kendi arazilerine, buğdasına ekerek oradan kendi hasılatını edip e, ki el değmeden halka ulaştırıyor.
Hı.
Yine aynı zamanda ilçemizde eksik olan bir petrolümüz vardı.
Hı hı.
Yine sağ olsun, yani yine yani yüceltmek lazım belediye başkanımızı. Başarılı bir belediye başkanımız e, petrolümüzü de getirmiştir. Arguvan sorunu çözmektedir. E, o ara işsizliği de aynı anda e, yok ediyor. Nasıl yapıyor? Fabrika açıyor. Deterjan fabrikamız var.
Öyle mi?
Şu an deterjan fabrikamız var.
Belediye, belediye kendisi mi yapıyor Sayın Başkan? Bunları belediye kendisi mi yapıyor?
Evet, evet kendisi yapıyor. Biz bizler de kendisiyle beraber biz burada çok uyumlu çalışıyoruz. İl başkanı, ilçe başkanı, e, yönetim, meclis üyelerimiz, ilçe yönetimimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, bunlarla biz beraber organizeli çalışıyoruz.
Ne güzel. Ne fabrikası kurdunuz?
Herkesin bir iş taksimi var.
Ne fabrikası kurdunuz?
Efendim?
Ne fabrikası kurdunuz?
Burada e, deterjan fabrikası, dezenfekte falan yapılıyor. E, illere dağıtım yapılıyor. Buradan e, işte belediye başkanımızın katkısıyla yapıyor bunları. İşsizliği azaltma için uğraşıyor. Gençlerimizi ilçeden göndermek istemiyoruz.
Kaç kişi çalışıyor Sayın Başkan fabrikada?
Gençlerimizi İlk etapta şu anda on altı on yedi kişi var. E, petrolda dört beş kişi var.
Hı hı.
Bulgur fabrikamızda var dört beş kişi. İşte açılan otelimizde otelimizde var on beş yirmi kişi. Zaten nüfusumuz belli. Genç e, kesim de az burada. Biz buradaki gençlerimizi illere göndermek istemiyoruz. İlçemize kalsın diye iş alanları açıyoruz. Belediye başkanımız bu konuda e, çok başarılı bir insan.
Ne güzel.
Daha önce de e, kendisi derneklerde görev yapmış.
Maşallah.
Vallahi biz memnunuz şu an. İşte bu konuda da yardımcı da oluyor bize. Bize pek de iş düşmüyor yani ilçe başkanı olarak. Adam vallahi hep işimizde görüyor yani.
<chuckles>
Ya bize...
Allah bin kere razı olsun bir çivi çakandan, öyle değil mi? Sağ olsunlar.
Evet.
E, Allah kuvvet versin, ne güzel. Yani şimdi şu kadarcık saydığınız şeyde nereden baksanız yüz elli kişiye ekmek kapısı açılmış.
Evet, evet. Aynı anda yapıyor da şimdi çok çalışmalarımız var. Ee, bize düşen görevde ne yaptık biz? Maskenin bulunmadığı zaman, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın maskeyi bulamadığı zaman da Sayın Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba'nın bize göndermiş olduğu koliler ve e, maskeler var.
<chuckles>
Biz bunları hem köylere gidip dağıtıp hem de bilinçlendirdik.
Hı hı.
Yani arkadaşlar bunu araca bindiğiniz zaman ağzınıza takın, postaneye geldiğiniz zaman, bankaya geldiğiniz zaman bunu kesinlikle takın ve mesafe bırakın. Biz bunları hem izah ederek, izahını yaparak hem de kendilerine bunları dağıtarak söyledik.
Hı.
Ondan sonraki konuda e, gönderilmiş olan paketler vardı. İş adamları olsun, e, Sayın e, Veli Ağbaba milletvekilimiz sağ olsun o konuda bizi de e, yardımlarda bulundu. Biz de onları kimsenin görmediği bir şekilde arkadaşlara taksim ettik. Onlar da gidip evlere tek tek dağıttı yani.
A, sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim. Ne güzel şeyler duyduk sizden. Ya yani işte isteyince yapılıyor galiba Sayın Başkan.
Evet.
Ne dersiniz?
Evet, çok güzel şeyler yapılıyor. Ben e, örnek olmasını isterim başka ilçelerinde buraya bakarak.
Tabii tabii çok haklısınız. Peki sıkıntılar, sorunlar desem size Arguvan'la ilgili çözülmesi gereken, e, neler var? Biraz da onları anlatmak ister misiniz? Yani güzel şeyler kuşkusuz yapılıyor ama hani belli noktalara kadar güç yetiyor. Belli noktalarda da biraz daha merkezi hükümetin belki de desteğine de ihtiyaç duyuluyor. Ne tür sıkıntılar var, sorunlar var? Biraz da onları konuşalım.
Ne tür sıkıntılarımız var? Çiftçilerimizin sıkıntısı var. Zaten burası bir e, tarım alanı.
Tabii.
Geçimi tarımla e, ve hayvancılıkla uğraşan insanlarımız var genelde. Şu an bir baraj yapımı var. O baraj yapılırsa buradaki çiftçilerimizin az da olsa e, sıkıntılar giderilecektir. Çünkü Allah'a bırakmışız yüzümüzü. Yağmur yağarsa oluyor, yağmur yağmazsa olmuyor.
Su kıtlığı sizde de var mı?
E, tabii ki işte şu anki baraj yapılırsa üç beş yıl sürür diye düşünüyorum. O olursa Arguvan'ın çevresi değişecek ama e, şu an Arguvan'a bakış açısı değişti.
Hmm.
Belediye başkanımız sayesinde yaptığı işlerden dolayı buraya bakış açısı değişti.
Ne?
İnsanlar buraya gelmeye başladı. Önceden burada bizim arsalarımız da para etmiyordu, tarlalarımız da.
Hmm.
Ama şu an işte orada olan fabrikalarımız, petrolün yapılması ilçeye gelmeler başladı.
Ne?
Emeklilerin dönmeye başladı. Şu an e, herkesin arsası da para ediyor, tarlası da para ediyor.
Ya.
E, Bizim buraya buraya da gelen memnun kalıyor yani. Biz sıcaktır şey yapmayız yani. Senlik benlik olayı bizde yok. Kim gelirse bizim başımızın üstünde her zaman yeri var.
Yok yok biliyorum. Malatya'nın insanı tabii tabii Malatya'nın insanı sıcakkanlı, misafirperver. Yani Anadolu'nun kültüründe ne varsa hepsi orada da mevcut. Şahane, ne güzel şeyler duyuyoruz. Peki şimdi bu e, tabii iki bin on sekizde başlayan, artık sonradan sonraya Covid'le beraber de, bu pandemiyle beraber de hani son damlası da o oldu, tuz biber ekti. Ekonomik sıkıntılar, sorunlar ülkenin her tarafında hissediliyor. Siz ne durumdasınız? Esnafın, vatandaşın hali nedir? İnsanlarla görüşebiliyor musunuz? Gerçi köy köy geziyoruz dediniz ama e, size sıkıntılar, sorunlar açısından esnafın anlattıklarını paylaşmak ister misiniz?
Benim mesleğim, ben taksici olduğum için ben köy köy gezmiyorum.
Öyle mi?
Herkese birebir temas ediyorum. Herkese soruyorum. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye. İşte bizden istedikleri bazı yardımlar var. Bunu da ille görüşerek, milletvekillerimizle görüşerek
Neler, neler istiyorlar Sayın Başkan?
bizden istedikleri işte esnafın istemiş olduğu mesela e, dükkanlar var. Kiralarının yükseltilmemesi, kahve olan kahvelerden kira alınmaması. Sayın Başkanımız da zaten bunu gerçekleştiriyor. E, açık olmayan kahvelerden kira almıyor. Ama açık olan bakkallarımız var. Buradaki köylü arkadaşlarımızla, mahallelerimizle görüşüyoruz. İlçenin dışı bir yerden alışveriş yapmayın diyoruz.
Aa,
Buradaki esnafımızı kollamamız gerekiyor. Bunu da başardık diye düşünüyorum. Başarıyoruz da bir yerden alışveriş yaptırmıyoruz. Yani söylüyoruz, rica ediyoruz.
ne?
Buradaki esnafımızın ayakta kalması gerekiyor. Biz onun için e, ön çalışmalar yaptık. İnanın ki de buradan alışveriş yapılıyor. Oradaki esnafımız da bir nevi ayağa kalkıyor.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Bazı sorunları giderebiliyoruz. Tabii ki sıkıntı var. Yok değil, var.
Ha.
Ama elimizden geleni biz parti olarak da e, bütçemiz olduğu kadar kimsenin görmediği bir şekilde dağıtımları yapıyoruz. Burada e, yani reklam gibi olmasın. Kimsenin görmediği şekilde biz gidiyoruz. Mesleğim gereği kimsenin haberi de olmuyor. Evlere gidiyorum. Durumu iyi olmayanları tespit etmişiz zaten. Bırakıyoruz, geliyoruz. Yani onların e, bir nevi ihtiyaçlarını da gideriyoruz yani.
Hmm. E, eğitimle alakalı sıkıntılar nasıl? Şimdi okuma oranı bu kadar yüksek olunca çocukların eğitime ulaşması konusunda Türkiye genelinde bir problem var biliyorsunuz. Tabletti, işte e, telefondu vesaire ihtiyaçlar konusunda var mı talepler? O durumlar nasıl gidiyor e, ilçede?
İlçede o kadar da değil. Var, var ama o kadar değil. E, şimdi e, kışın dağ kesimde olan arkadaşlarımız ilçeye geliyor. Burada da internet çektiği için o konuda biraz e, sıkıntı yaşamıyoruz yani. Olan yerlerimiz de var ama gerekli yerlere müracaatlarda bulunduk.
Anladım.
Onlar da giderilecek yani.
Anladım, anladım. Ne güzel şeyler duyduk. Siz biraz daha şanslısınız anladığım kadarıyla. Peki e, yatırımlar konusunda beklentileriniz nelerdir Sayın Başkan? Bir de onu konuşalım. Projeleriniz var mı? Bize onları anlatın. Ondan sonra da yavaş yavaş toparlayalım yayını.
Vallahi şu an projelerimiz e, belediye başkanımızla da görüştük. Buradaki iş alanını açmak için bir fabrika açmayı düşünüyor. İşte yem fabrikası olacak.
Evet.
Ziraat odasıyla irtibattayız. E, o da burada bazı köylülerin e, buğdalarını, arpalarını eleme gibi bir sistem yapıldı.
Hmm.
Kooperatifleşmeye gidiyoruz. Kooperatif kurduk. O kooperatifle beraber de iç içeyiz yani. Hepimiz bir hareket ediyoruz.
Ay ne güzel ya. Ne güzel şeyler.
Evet. Çok, burada zaten partimizin ivmesi yüksek.
Hmm.
Yüzde seksen beş gibi yetmiş gibi oy alabilecek bir kapasitede bir ilçemiz var. Projelerimizde konut yapmayı düşünüyoruz. Konut belediye başkanımız, onu da unuttuk. Konut da yaptı. Buradaki biraz da olsa konut ihtiyacını giderdi. Gelen memurlarımız, polisimiz, e, askerimiz yer bulmakta sıkıntı çekmiyor.
Ne güzel.
Belediye başkanımız tahsis etti onlara. E, tabii kirasını alıyor belediyenin malı.
Tabii.
Şu an yine bir projesinde e, görüştüğümüz konulardan biri e, değirmen, tekrar bir yem fabrikası, inşaat yapılacak diye düşünüyoruz.
Hı.
Yapılacak onlar projelerimizde var. İşte Arguvan'a dışarıdakilerini çekmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Hı hı.
Ne yapıyoruz? İlçenin asfaltını yapmak için büyük şehire biz kamyon veriyoruz. İşçi veriyoruz. İlçele, ilçemizin köyleri, mahalleleri asfaltlandı. Buradan Büyükşehir Belediye Başkanı'na da teşekkür ediyoruz. O yardımcı oldu tabii ki her konuda. Vallahi şu an e, böyle. Ama biz de sizin
İyi, maşallah maşallah iyisiniz, iyi. Çok güzel haberler aldık. Türkiye'nin dört tarafıyla konuşuyoruz. Sayın Başkan neler duyuyoruz? Aa, ne üzüntülü şeyler duyuyoruz. Bir bilseniz sizden çok güzel haberler aldık. Vallahi çok sevindim. Ee,
karamsar olmayacağız. Mücadeleye devam edeceğiz. Karamsar olmayacağız.
şansınız bol olsun. Ne güzel ne güzel. Böyle mutlu şeyler duymak da vallahi çok keyif verici.
Şansım,
Gerçekten samimi söylüyorum.
şansımızın şans, şansımızın biri belediye başkanımızın iyi olması. Bizimle uyumlu çalışması, meclis üyelerimizin uyumlu çalışması, kadın kollarının uyumlu çalışması, gençlik kollarının uyumlu çalışması. Gelin deyince geliyor insanlar.
Hı.
Gidelim deyince gidiyorlar. Yardım toplamak istesek topluyoruz ve kimsenin görmesini istemiyoruz onu. Ulaştırıyoruz ihtiyaç sahiplerine.
Hmm. İşte birlikten kuvvet doğar diye herhalde böyle bir şey değil mi Sayın Başkan? Ne dersiniz?
Tabii ki birlikte kuvvet doğar. İşte e, ekip iyi olursa İyi oluyor. Ekibimiz de iyi. Şu anda işi bilinçli yapan arkadaşlarımız da var.
Ne güzel.
Bu konuda meclis üyelerimiz de atik.
Çok.
İl yönetimimiz de atik yani bu konuda herkes bir konuda bir görev alıyor. Görev alanları var. Mahalle temsilcilerimiz var. Onlardan haber alıyoruz. Ne yapalım, o köyde kime ihtiyacı var, neyi var? Kepçe ihtiyacı olsa kepçe belediyemizden alıp gönderiyoruz.
Hmm.
E, kreder lazım olsa yollarımız hiçbir zaman kapalı kalmıyor. Kar yağdığı anda belediyemizin e, sağ olsun yine Ataköy gönderdi herhalde. O krederle köylerin yolları da hiçbir zaman kapalı bırakmıyoruz. Gece gündüz demeden kepçeyle, krederle yollarımızı açık bırakıyoruz. Ne olur ne olmaz diye.
Ne güzel. Ne güzel. Örnek olsun tüm Türkiye'ye. Değil mi? Bu, tabii.
Olsun. Tabii ki.
Bu kadar kıt tabii.
Bizim çalışmalarımız böyle.
Bu kadar kıt imkanlarla değil mi? Bazı şeyleri hayatta tutabilmenin, ayakta tutabilmenin de yolu yordamı var demek ki. Herkese örnek olsun. Çok güzel şeyler duyduk. Çok teşekkür ederiz Sayın Başkan. Eksik bıraktığım şey kaldı mı?
Ben teşekkür ederim.
Benim bilmediğim, sizin anlatmak istediğiniz, eksik bıraktığım bir konu var mı?
Biz Türkiye'nin gözdesi, Türkü diyarı Arguvan'dan sizlere selam söylüyoruz. Burası türküsüyle meşhurdur.
Yani çok
Her yıl burada festival, Türkü festivali yapılırdı ama bu pandemiden dolayı yapılamıyor.
ah, maalesef.
İnşallah bu pandemiden sonra olursa size davet edeceğiz. Buyurun gelin Arguvan'ımız, herkese açık kapımız, misafir ederiz yani.
İş, çok Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. İnşallah davet ederseniz de geliriz. Niye olmasın? Ee, belki bir günde hani artık her şey böyle internetten falan yapılıyor ya. Belki öyle bir festivali internetten yaparsınız da binlerce insan da seyretme şansı, izleme şansı bulur. Çok teşekkür ederim. Kıymetli vaktinizi ayırdınız, yayına katıldınız, büyük katkı sağladınız. Eksik olmayın. Kadın kollarından, gençlik kollarından bütün çalışma arkadaşlarınıza, herkese de Ankara'dan selamlarımızı iletin ne olur.
Efendim.
Duyabildiniz mi beni Sayın Başkan?
Telefonum çaldı.
Ha, peki. Şimdi, şimdi duyabildiniz değil mi? Şö-, şöyle, şöyle diyorum, kadın kollarından, gençlik kollarından sizinle birlikte olan, çalışmalara katılan bütün çalışma arkadaşlarınıza da Ankara'dan selamlarımızı iletin.
Evet, buyurun.
Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim. Vallahi çok memnun olduk. Yine devamını bekleriz. Belediye başkanımızla görüşelim.
Ne zaman? Lütfen, çok seviniriz.
Bak,
Arkadaşlarıma da söyleyeceğim. Özellikle Sayın Başkan arasından en kısa zamanda görüşmek üzere.
çok teşekkür ederim. Çok memnun olduk.
Biz de öyle. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun efendim. Sevgili izleyiciler, Trend Medya için hazırladığımız Siyaset Meydanı programında Cumhuriyet Halk Partisi Arguvan İlçe Başkanı Sayın Ekber Aslantürk canlı yayında konuğumuzdu.
Siz de sağ olun.
Ne güzel şeyler duyduk. Ne kadar önemli umut tohumları bunlar. Görüyorsunuz değil mi? Küçücük e, avuç içi kadar Arguvan'da yapılan işlere bakıldığı zaman Türkiye'nin her tarafında böyle güzellikleri görebilmeyi umut ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. E, programı Yönetmen arkadaşım Baha Erten yönetti. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında abone olmayı unutmayın ki önemli konuları ve konukları kaçırmayın. Hoşça kalın.